İsrail'de fanatik Yahudiler bayrak günü yürüyüşü düzenledi, ırkçı sloganlar atıldı. Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlendi. İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir de yürüyüşe katılanlar arasındaydı. Gazze'de ise Filistinliler bayrak yürüyüşünü protesto etti. Dışişleri Bakanlığı da Mescid-i Aksa'ya düzenlenen baskına tepki göstererek İsrail hükümetine önlem alınması çağrısı yaptı.
İsrail'de binlerce fanatik Yahudi provokatif bayrak yürüyüşü için sokağa çıktı. Kudüs'te ırkçı sloganlar atarak yürüdü. Fanatik Yahudiler Kudüs'teki Şam kapısında toplandı. Ellerinde İsrail bayrakları vardı. Arap karşıtı ırkçı slogan atmayı sürdürdüler. Kudüs sokaklarında gerilim arttı. Zaman zaman arbede yaşandı. İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Ben Gvir de fanatik Yahudilerin arasındaydı. Onlarla birlikte şarkı söyledi. Yüzlerce fanatik Yahudi bayrak yürüyüşü kapsamında Mescid-i Aksa'ya baskın düzenledi. İsrail hükümeti karşıtları bayrak yürüyüşünü protesto etmek için yasa dışı İsrail yerleşimlerinde oturanların geçeceği yolu kapattı. Polis oturma eylemine müdahale etti. Filistinliler tepkili. Görüntüler Gazze'den. Protestocular ateş yaktı, gökyüzü dumanla kaplandı. Eylemciler İsrail karşıtı slogan attı. Gökyüzüne Filistin bayrağı asılı balonlar bırakıldı. Protestolara Hamas ve İslami Cihat Örgütü yetkilileri de katıldı. Han Yunus kentinde de protesto gösterisi düzenlendi. Eylemciler Filistin bayraklarıyla İsrail'e tepki gösterdi. Türkiye'de Kudüs'te yaşananları yakından izliyor. Dışişleri Bakanlığı İsrail hükümetine tepki gösterdi. Provokatif eylemlere izin vermemesi çağrısı yaptı. Mescid-i Aksa'ya düzenlenen baskını hatırlatarak kutsal mekanlardaki statükonun korunmasına yönelik önlem alınması talep edildi. Yahudi yerleşimciler her yıl 1967'de İsrail'in Doğu Kudüs'ü işgalinin yıl dönümünde bayrak yürüyüşü düzenliyor. İsrail, Arap ülkeleriyle girdiği 6 gün savaşının ardından Kudüs'ün doğusunu işgal etti. 1980 yılında ise Kudüs'ü tek taraflı olarak başkent ilan etti. Ama Kudüs'ün doğusu uluslararası hukuka göre işgal altında kabul ediliyor.